Buyurun.
Teşekkürler Başkan. Sayın Bakan, bu yaşa takılanlarla ilgili bir yazılı soru önergemiz olmuştu. Onunla ilgili verdiğiniz yanıtta yaşa takılanlar için umutlu bir şeyler söylememişsiniz. Bu konuda yaşa takılanların ülkemizdeki sayısı kaç? Çünkü bunlar sigortayla ilgili işlemlerini tamamladıkları halde süreci bir emeklilik bekliyorlar. Bununla ilgili umutkar bir şeyler söylemeniz mümkün mü? Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakan buyurun.
Sizden başlayayım. <laughs> Ben de bir emeklilikte yaşa takılanım. Yani çok doğal olarak Türkiye özellikle sosyal güvenlik sisteminde bir reform yaptı. Ve bu reformda sırasıyla bir yaş değerlendirmesi yaptıktan sonra kadınlarda 60, erkeklerde 65'e getirdi. Bizim şimdi emeklilikte yaşa takılmak elbette ki bu çalışan herkesin en temel haklarından bir tanesidir ama şunu ifade etmek zorundayım. Sosyal güvenlik sisteminin de bir gelir gider dengesi var. Biz bu gelir gider dengesini hepimiz için gözetmek zorundayız. Ve şimdi tam rakam verebilecek değilim ama tam rakam hesaplanabilir de değildir yani, onu da söyleyeyim. Ve şunu ifade etmek istiyorum. Bizim özellikle emeklilikte yaşa takılanlar konusunda ortaya koyduğumuz değerlendirme açıktır. Bunu gerek sözlü, gerek de yazılı, gerekse de kamuoyunda sorulduğu zaman söylüyoruz. Bizim böyle bir çalışmamız yoktur ve eğer biz sosyal güvenlik sistemi reformunu tam anlamıyla gerçekleştirmek istiyor isek herkes belirlendiği yaşta emekli olacaktır. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum.